Maserati Quattroporte'nin burun tasarımında üç önemli tasarım öğesi bulunuyor. Bunlardan ilki ortasında büyük bir Maserati amblemi taşıyan geniş ızgara. Oval yapıya sahip ızgara yolu yutmak istercesine aşağı yerleştirilmiş. Tampondaki üç ayrı ızgara da kaputun altında büyük ve güçlü bir makine olduğunun habercisi. Öne doğru sert bir eğimle inen motor kaputu ızgarayı da öne doğru taşıyor. Izgaranın iki ucundan başlayan çizgiler A sütununa kadar ilerliyor ve kaputun ortasındaki iki çizgiyle birlikte saldırgan ifadede önemli bir rol oynuyor. Geriye doğru uzanan ince farlar motor kaputundan da çamurluktan da alçakta kaldığı için pusudaki bir vahşi hayvanın gözleri hissini veriyor. Kısacası Quattroporte'nin yüz ifadesi oldukça sportif ve tehditkar. Burun yapısı profilden bakıldığında da çok etkileyici görünüyor. Spor otomobilleri hatırlatan bu yapı otomobilin arkasına doğru yine belirgin bir hale geliyor. beş bin iki yüz altmış iki milimetre uzunluğundaki Quattroporte'nin üç bin yüz yetmiş bir milimetrelik aks mesafesi oldukça büyük bir otomobil olduğunu ortaya koysa da yatık C sütunu ve otomobilin geneline göre kısa kalan arka yapısı olduğundan daha küçük görünmesini sağlıyor. Tabi bu da daha dinamik bir görünüm anlamına geliyor. Arka kapıların ortasından başlayıp bir yay çizerek stop lambalarına ulaşan çizgi güçlü bir omuz çizgisi oluşturuyor. Ön çamurluklardaki üç adet solungaç da Maserati tarihine yapılan önemli bir gönderme. Arka tasarımda ise ince yapılı stop lambaları, ördek kuyruğunu andıran spoilere sahip bagaj kapağı ve iki köşeye yerleştirilmiş çiftli egzoz çıkışları öne çıkan tasarım öğeleri. Bu görkemli kapağın altında ise beş yüz otuz litrelik bir yükleme hacmi bulunuyor. Kokpitin en üst bölümüyle orta konsol arasındaki girintide havalandırma ızgaraları ve şık bir saat yer alıyor. Orta konsol büyük bir ekranla başlıyor. Fiat grubu şemsiyesi altındaki markalarda kullanılan multimedya sistemi ve büyük ekranı Quattroporte'de de karşımıza çıkıyor. Klasik öğelerle modern öğelerin bir araya gelmesi bence oldukça hoş ama ekranı çevreleyen alüminyum görünümlü çerçeve olması gerekenden fazla geniş. Bu yüzden boş alan hissi fazlalaşıyor. Klima kumandaları ise çok şık bir grafik tasarıma sahip. Klasik İtalyan tasarımına sahip gösterge tablosu, klasik ve modern öğelerin birleştiği bir diğer bölüm.
Analog göstergelere büyük bir renkli ekran eşlik ediyor. Direksiyon simidinin tasarımı konusunda açıkçası kararsız kaldım. Direksiyonda üstteki kolların tasarımından çok hoşlanmasam da alttaki kol aksine çok hoşuma gitti. Her şeye rağmen bir bütün olarak bakıldığında Quattroporte kullanıcısını hoş bir kokpit tasarımı bekliyor. Otomobil firmalarının üzerinde en çok kafa yordukları şeylerden bir tanesi modellerini isimlendirmek. Şaşırtıcı gelebilir ama gerçekten de tüm dünyada bir otomobile bir isim verip bu ismin farklı dillerde yanlış anlamalara sebep olmaması için çok uğraşıyorlar. Tabii bir de bu ismin dillere pelesenk olması gerekiyor, anlam ifade etmesi gerekiyor vesaire. Burada Maserati Quattroporte'de çok basit bir yol izlemiş. Quattroporte dört kapı demek. Bu kadar basit. Çünkü Quattroporte Maserati tarihindeki ilk dört kapılı araç. Ama spor otomobil motorlu. Yani günümüzde birçok, e, marka yeni yeni segmentler oluşturmak için çabalarken aslında Maserati bugün gelinen noktada birçok lüks ve sportif markanın yaptığını zaten yaklaşık elli yıl önce yapmış durumdaydı. Yani dört kapılı bir sedana spor otomobil motoru koyup bunu sürücülerin yani sahiplerinin keyfine sunmak. E biz de bugünkünü kullanıyoruz. En yeni Quattroporte'den bahsediyorum. Quattroporte normal şartlar altında Maserati'de pek de görmeyi düşünmeyeceğimiz, elbette on yıl önceden bahsediyorum, bir motora sahip. Dizel motora. Gerçekten de İtalyan bir spor otomobilinin dizel motorla yollara çıkması aynı Porsche'nin bir S U V üretmesi gibi bir durum. Ve üstelik, e, İtalyanların geleneklerine bağlılığı konusundaki hassasiyetleri Almanlara göre biraz daha fazla gibi görünse de Maserati en sonunda taleplere, yani pazar taleplerine, müşteri taleplerine boyun eğmek zorunda kaldı. Peki gelelim Quattroporte'nin yol üzerindeki yeteneklerine. Elbette dizel motorla. Bu arada şuna dikkat çekmek gerekiyor. Bu dizel motor Maserati imzasını üzerinde taşısa da silindir kapaklarında aslında Maserati tarafından geliştirilmiş bir motor değil. Aksine bir uzmandan yardım alınmış. Bir İtalyan şirketi olan V M Motori dizel motorlar konusunda dünyada farklı markalara geliştirme ve üretim hizmetleri veriyor. Maserati de bu İtalyan firmadan destek alıp bu motoru yaptırmış. üç litre hacmindeki motorun gücü iki yüz yetmiş beş beygir.
Eğer üç litrelik diğer turbo dizellere bakarsanız iyi bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum tork ise bin sekiz yüz devirden itibaren üç bin devrin biraz üzerine kadar altı yüz Newton metre. Aslında kağıt üzerinde benzer verilere sahip başka dizel motorlarda kullandık. Sonuçta hem emisyon normlarını karşılayacak hem de sportifliğine karşılık makul bir tüketim sunacak. Bütün bunları dengede tutmak çok kolay bir iş değil. Üstelik altımızdaki otomobil de hafif bir otomobil değil. Peki bu dizel motor neler yapabiliyor? Öncelikle gaz tepkileri açısından bakıldığında dizel motorlardaki en önemli problem dizel gecikmesi adını verdiğimiz gaz pedalından gelen emirlere verilen gecikmeli tavırdır, cevaptır. Ve bu ne kadar azaltılabilirse dizel motorların sürüş keyfi ve özellikle de performansı etkisi o kadar artıyor. Bu açıdan bakıldığında bu üç litrelik makina işini iyi yapıyor. Yani çok hızlı değil gaz tepkileri anlamında ama yavaş da değil. Ama bunu değiştirmenin bir yolu var. Hemen vites kolunun sol tarafında eğer sport tuşuna basarsanız bu tepkiler hızlanmaya başlıyor. Yani sportiflik tadı artmaya başlıyor. Üstelik bu noktada Maserati'nin motor sesinin dünyaca ünlü olduğunu da bir kenara yazmak lazım. Ve dizel motordan Maserati sesi nasıl çıkartılır? Bunun üzerinde de kafa yorulmuş ve gayet iyi bir noktaya da gelinmiş. Sport tuşuna basıldığında bir ses jeneratörü devreye giriyor. Yani normal modda giderken de V olmasının getirdiği avantajla benzinli motorlara daha yakın bir dizel sesi duyuyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Ama sporta aldığınızda bu motorun dizel olduğunu söyleyebilecek kişi sayısı herhalde bir elin parmaklarında geçmez. Elbette otomobile ilk binip çalıştığından itibaren duyduğu sesle ilgili bu yorumu yapıyorum. Sporttayken gerçekten benzinli motorlara yakın gaz tepkileri gerçekten çok etkileyici. Egzoz sesi bu otomobili gerçek bir Maserati yapıyor. Ve bu durumda elbette şanzımanın da yazılımı değişiyor. Tabii ki şanzımanla ilgili de biraz detay vermek lazım. Son dönemde şanzımanla ilgili bazı soru işaretleri var firmaların kafasında. Eski tip tork konvertörleri geliştirmek mi daha iyi yoksa çift kavramalı bir şanzımana dönmek mi? Her ikisinin de eksileri ve artıları var. Ancak eğer aynı zamanda bir makam otomobili olarak da kullanılacak ama sportif hislere sahip bir otomobil yapıyorsanız bence doğru seçim hızlı çalışan bir tork konvertörlü. Ve nitekim Maserati de bunu yapmış. Yine yaparken bir uzmandan yardım almış. Z F'ten. Son dönemde bu ismi çok duyduğunuzu biliyorum. Birçok marka, ki buna örneğin B M W de dahil, Z F'le işbirliği yaparak yeni nesil tork konvertörlü şanzımanlar geliştiriyor.
Ve Z F de bu işin gerçekten dünya çapında uzmanlarından biri. Ve bu know-how'ını Maserati içinde kullanmış. Bu dizel motorla birlikte bu yeni otomatik şanzıman iyi bir işbirliği sağlıyor. Hem normal pozisyonda hem de sport modunda. Üstelik direksiyon arkasındaki devasa diyebileceğim kulakçıklarla manuel olarak vites değiştirebildiğiniz gibi vites kolunun sol tarafındaki düğmeyle tamamen manuele çevirmeniz de mümkün. Elbette eğer çok virajlı ve düzgün asfalt zemine sahip bir dağlık yoldaysanız manuel kullanmanızı tavsiye ederim. Ama çeşitli trafik seçeneklerinin olduğu bir yolda gidiyorsanız otomatikte bırakıp yerinde manuel müdahaleler yapmak işinizi kolaylaştıracaktır. Özellikle sport modda manuel olarak vites değiştirirken vites değiştirme sürelerinin ne kadar düşük olduğuna da dikkat çekmek lazım. İşte burada dizel motorun dizel gecikmesinin çok az bir zaman alması da şanzımana yardım ediyor elbette. Aksi takdirde siz vites düşürdüğünüzde eğer dizel gecikmesi fazla olursa zaten performans alamazsınız. Daha doğrusu o sportif tadı alamazsınız. Motor ve şanzımanın işbirliği sayesinde duyulan sportif haz süspansiyon tarafından da elbette desteklenmeli. Aksi takdirde bu otomobil yarım kalmış olur. E bu noktada da Maserati'nin yıllardır kullandığı ve geliştirdiği elektronik kontrollü bir sistem var. Adı Skyhook. Bu sistemde amortisör sertlikleri değiştirilebiliyor ve bunun için de yine vites kolunun solunda amortisör işareti olan düğmeye basmanız lazım. Bastığınızda sport moda geçiyorsunuz ve aynı motor gibi süspansiyon da sertleşiyor, daha hızlı tepkiler vermeye başlıyor ve eğer dikiz aynasından geriye doğru bakmazsanız kendinizi bir Gran Turismo içinde bile hissedebilirsiniz. Sertlik bu kadar kendini hissettirir hale geliyor. Ve bu sayede virajlarda, özellikle de uzun virajlarda karoserin yatma açısı azaltıldığı için ve dalgalanma hareketi de azaltıldığı için e, ray üzerinde gidermiş gibi bir hisse kapılabilirsiniz. Ve gerçekten de virajlarda Quattroporte bu büyük yapısına karşın beni gayet tatmin edecek performans sergiledi. Ama sonuç itibariyle eğer bu aracı bir şoför kullanıyor ve patron da, yani aracın sahibi de arkada oturuyorsa sportu devreye sokmamanızda fayda var. İster istemez bozuk zeminlerde karoserde titreşimler hissediyorsunuz. Zaten yol tutmak için sert olmak zorundasınız. Konfor için yumuşak. Başka çareniz yok. İşte bu durumda normal moda geçtiğinizde Quattroporte ehlileşiyor ve mümkün olduğunca yüksek konforla sizi taşımaya çalışıyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Bu otomobil Bir makam otomobilinden çok özellikle araç sahibinin de keyifle kullanabileceği bir makam otomobili. Yani sportif ruha sahip büyük bir sedan. Bu ayrımı iyi yapmak lazım. Aksi takdirde örneğin Mercedes S serisi, B M W yedi serisi ya da Audi A sekiz gibi otomobillerle farkını ortaya koyamayız. Çünkü Audi A sekizi biraz kenarda tutmak kaydıyla diğer ikisi tamamen arka koltuk yolcularını mutlu etmek için üretilmiş otomobiller. Bu otomobil ise sürücüsünü ve aynı zamanda arkada oturanı mümkün olduğunca mutlu etmek için. Bu fark çok önemli. Elbette yol tutuş konusunda sıkıntısı yok ama konfor konusundaki problemlerden bir tanesi ön aksın biraz, e, kendi başına hareket etmesi diyebilirim. Yani bozuk zeminlerde direksiyona gelen tepkiler bazen sıkıcı olabiliyor. Bu da işte spor otomobil ruhunu yansıtırken abartılan noktalardan biri diye düşünüyorum. Ön süspansiyonun biraz daha yumuşak tepkilere sahip olması konfor düzeyini biraz daha yukarı çıkartırdı. Elbette konforla ilgili noktalardan bir tanesi özellikle Türkiye'de sıkça başımıza gelen dar yanaklı lastik problemi. Ama bu kadar yüksek güç ve ağırlığı yola yapıştırabilmek için geniş taban ve elbette dar yanak kullanmak zorunda otomobil firmaları. E bunun da, e, yol üzerindeki bozuklukları lastik yanağı tarafından emilerek şasiye daha az yansıtılması olasılığını azalttığını tekrar etmek gerekiyor. otuz beş yanak bir lastikle bozuk zeminde hemen hemen bütün yük süspansiyona düşüyor. Gelelim direksiyon sistemine. Artık birçok otomobil firması tamamen elektrikli ya da elektromekanik sistemlere geçti. Ama Maserati burada geleneklere biraz bağlılığını devam ettiriyor. Hidrolik destekli bir direksiyon sistemimiz var. Aslına bakılırsa zeminle ilgili bilgileri iletme konusunda hala hidrolik sistemler elektrikli sistemlerden çok daha başarılı. Elbette aracın direksiyon sertliği biraz daha az olabilirdi ya da örneğin tam turlarda o hidrolik direksiyon, hidrolik pompalarından gelen vızıltı sesleri absorbe edilebilirdi ama yine de eski tip bu direksiyon sistemi bana keyif vermeye devam ediyor. Belki biraz eski kafalı olduğum için. Bu arada normal modda kullanırken virajlarda şaşırtıcı şekilde karoserin yana yatma tepkisini hissediyorsunuz. Ama bu hareketler dalgalanma şeklinde olmuyor. Tek seferde, yani hızlı bir şekilde karoser biraz yatıyor ve sabit kalıyor. İlk anda şaşırtıcı gelse de bir noktadan sonra alışıyorsunuz. İşte bu şehir içinde kullanmanız gereken mod. Böylece konfor en azından daha üst seviyede kalıyor. Ama virajlı yollarda eğer bu modda giderseniz özellikle arkada oturan yolcu deri koltuklar üzerinde kaymaya başlayabilir.
Sonuçta hızlı bir otomobil. Verilerine bakarsak maksimum hızı saatte iki yüz elli kilometre. Saatte yüz kilometre hıza ise altı saniyede ulaşıyor. Ve bunu durdurmak için de güçlü frenlere ihtiyaç var. Ve o da bu otomobilde var. Büyük jantlar içine yerleştirilmiş elbette büyük diskler sayesinde bu otomobili durdurmak zor değil. Üstelik fren pedalını dozlamak da kolay. Yani hiçbir problem yaşamadığımı söyleyebilirim frenle ilgili. Görüş açılarına gelince aslına bakılırsa birçok otomobilde alıştığımız gibi hafif eğimli A sütunları biraz virajları perdeliyor. Buna yapacak bir şey yok ama abartılı bir durumda söz konusu değil. Geriye doğru bakıldığında ise eğimli arka cam yüzünden özellikle arkada birileri oturuyorsa dikiz aynası biraz işlevsiz kalıyor. Park manevralarında sıkıntı yok çünkü arkada bir kamera var ve bu kameradaki görüntüyü orta konsoldaki gerçekten büyük ekranda izleyebiliyorsunuz. Yani temel olarak sıkıntı yok. İç mekanla ilgili iki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi oturduğum koltuk. Gerçekten bel destek ayarının ayarlanabilmesi, yanal desteklerin makul yüksekliği ve iyi ayarlanmış sertliği benim hoşuma gitti. Direksiyon ilginç çünkü biraz karma bir sistem var. Üzerindeki düğmeler eski Chrysler modellerinden hatırladığımız düğmeler ve daha da ilginç olan özellikle Chrysler'ın kullandığı tam kolların arkasına yerleştirilmiş, yani gözle görünmeyen ama sadece parmaklarınızla hissettiğiniz müzik sistemi düğmelerinin de Quattroporte'de yer alması. Yani bazı noktalarda ortak parça kullanımını hissedebiliyorsunuz. Daha da ilginç olan bence şu, özellikle Mercedes'in geleneği olarak kabul ettiğimiz soldaki sinyal kolunda bütün sistemleri toplamak, yani silecek, sinyal ve far kumandalarını toplama alışkanlığını Quattroporte'de kullanmış. Bana biraz ilginç geldi. Ne olursa olsun yakıt tüketimi hepimiz için önemli. Ve dizel motorlu Maserati'nin temelinde yatan mantık da zaten bu. Yani sadece emisyon şu bu falan değil. Sonuçta az yakıt tüketen ama güçlü çekişe sahip otomobil herkesin hayali. Ve üç litrelik bu turbo dizelle Maserati Quattroporte İtalya'da benim kullanımımla dokuz nokta altı litre yakıt tüketti. İlk bakışta fazla ama performansa göre bence makul. Hele hele sport modda duyduğunuz o güzel şarkılar bu yakıt tüketimini bence hak ediyor.
Sonuç olarak Maserati QUATTROPORTE Diesel, otomobilini kendi kullanmayı seven ama gerektiğinde de arka koltukta çalışarak işe gitmek isteyen otomobil meraklıları için ilginç bir alternatif. Çekişi güçlü, kullanımı sportif ama konfor konusunda rakipleri olarak algıladığımız bazı markalardan daha aşağıda. Muhteşem bir ses var ve kişiliği de kendine özel.